3 yıl önce 100 liraya iki tane ayakkabı alıyordum. Şu an 300 liraya bir tane ayakkabı alamıyorum.
Ne yapalım şimdi? Ölelim mi? Ölelim mi kardeşim? Ha senin yaşın kaç? Ha? 300 liraya ayakkabı alıyorsun ulan, ben 50 liraya ayakkabı alıyorum. Nasıl olacak? Oğlum sizi sokağa bilerek mi salıyorlar lan?
Evet efendim. Yurdum insanının bir türlü şu Z kuşağı ile yıldızı barışmadı. Peki kimdir bu Z kuşağı? Efendim bu Z kuşağı tamamen bizim ürünümüz. Yani kan aynı ama beyin biraz farklı çalışıyor tabii. 1997'den 2015'e kadar olan jenerasyona biz Z kuşağı diyoruz. Ondan önceki kuşağı ise Y kuşağı diyoruz.
Biz Z kuşağıyız. Biz onlara oy veriyoruz.
Siz Z kuşağı mı?
Evet.
Sizin yaşınız kaç?
34 yaşındayım ben.
34 yaşında Z kuşağı mı?
Evet, Z kuşağıyım ben.
İlk önce matematiği bir öğrenin, ondan sonra gelin.
Ben de Ben de Z kuşağıyım.
insanlara. Ondan sonra.
Yani Z kuşağı hormonlu diyorlardı da inanmıyordum. Demek ki bunlar biraz çabuk büyüyor. Şimdi bu yurdum insanı ile Z kuşağı arasında bir problem olduğu bir gerçek. Tamamen kuşaklar arası bir çatışmanın içerisindeyiz.
Bir dakikanızı ayırabilir misiniz? Sizce gençlik nereye gidiyor?
Cehenneme gidiyor. Bana ne?
Şimdi bu eski kuşak yokluk gördüğünü söyleyerek Z kuşağını nankörlükle ve şükretmemekle suçluyor. Hemen o yokluklardan biri gelsin.
Memlekette gaz yağı kuyruğuna girdim, alamadım. Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmetli, ne oldu oğlum dedi. Dedim baba gaz yağı alamadım. Dedi canın sağ olsun. Gaz yağı alamadık.
Ya şimdi bana göre bu eski kuşak Z kuşağını biraz kıskanıyor olabilir. Çünkü birazdan gelecek dayının bir videosu var. Ağzında diş olan Z kuşağını zengin ve şanslı buluyor. Gelsin.
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün, Herkes de var abi, diş herkes de var yerinde.
Tamam dişini.
Evet,
Şimdi bu kuşaklar arası çatışma tamamen varlık yokluk savaşına dönmüş durumda. Yani eski kuşak şükrederken yeni kuşağın bu tarz hani çok istemesi. Belki de bize göre fazla istiyorlar. Belki de haklarını istiyorlardır.
Biz gazoz kapağınla oynardık abi. Sinek ile işleyen arabaların peşinden kaçardık. Misket oynardık abi. Hayatımda bir bisikletim bile olmadı abi benim.
Hiçbir zaman bizim istediğimiz konumda olamadılar. Şu ana kadar hiçbir zaman bizim istediğimiz konumda olamadılar.
O yüzden bizi kıskanıyorlar abi.
Şimdi eski kuşağa göre cep telefonu bir zengin olmanın, bir milyoner olmanın temel yapı taşlarından biri. Gördüğü ilk Z kuşağına karşı kullandığı ilk argüman de cep telefonu.
Bak Z kuşağı çalışıyorum. Vallahi tersiyim. Açım abi.
Niye aç ya? Çıkarın bakalım telefonlarınızı bakalım. Çıkar.
Abla.
Çıkarın.
Kaçak kaçak. Tabii Z kuşağının bu milli mücadelesinde ilk kurşun sıkıldı. Dayının ağzına telefonu soktular.
Vallahi yazık yani, ben sinirleniyorum bunları görünce.
Tamam mı?
Dur dur, ne yapıyorsun? Hayırdır ya?
Tabi bu Z kuşağının filozofu çıktı, okçusu çıktı, şarkıcısı çıktı. Yani içinde bana göre nice cevherler barındırıyor ve ben inanıyorum ki daha niceleri de çıkacaktır. Ancak bir eleştiri yapmak da gerekirse içinde birçoğu da maalesef boşluklarla uğraşıyor. Zamanın çoğunu maalesef değerlendiremiyor. Z kuşağının tek hayali ise yurt dışına gitmek. Aslında belki de bunun sorumlusu tamamen biziz. Şimdi bu Z kuşağını çok övdük tabii. İşte teknolojiyle büyüdüler, her şeyden haberdarlar falan filan. Onlara geçiyorum. Şimdi size Z kuşağının kendi içinde bir kıyaslamasını yapacağım. İki tane Z kuşağı milenyum çocuğu gelecek. Bir tanesi dop dolu. Yani bir tanesi Şirinevler, bir tanesi Ataköy. O medeniyet köprüsü arasındaki kalmış iki tarafı Z kuşağı geliyor. Buyur gelsin.
Lan velet! A**ımın veledisi yine orası.
Annesi pis çocuk.
Ana sen Annesi pis
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Vay amına koydum.
Ben Freud Fetih. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar maalesef. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya gene dop dolu bir içeriklerle geleceğiz inşallah. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala iyi kötü veyahut da şurayı geliştirebilirsiniz, şurayı eleştirebilirsiniz. Hani o tarz yorumları da bekliyorum. Z kuşağını dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.